Geçenki dersimizde tafvid ehli aklı asıl aldıklarını ve buna binaen sıfatları tevil veya tefvid ettiklerini söylemiştik. Mufavvida olan tefvid ehlinden olan eş'ariler için aklın asıl olduğunu ve her halükarda aklın vahye takdim edilmesini söylediklerini ne yapmıştık? Beyan etmiştik. Aklı bahane ederek sıfatları, haberi sıfatları veya genel bir şekilde sıfatları ne yaptıklarını söylemiştik? Tevil veya tefvid ettiklerini söylemiştik. Hani bunu yaparken aklı bahane ettiklerini, yani onlar için akıl bu sıfatları kabul etmediğinden dolayı bu sıfatları bir şekilde tevil veya tefvid edilmesinin gerekli olduğunu söylediklerini ne yapmıştık? Beyan etmiştik. Filozofların ve mu'tezile olanların kaidelerini, takdimul akli alen nakli kaidesini kendileri için bir kaide edindiklerini, bir din edindiklerini ve buna binaen isim ve sıfatları ne yaptıklarını yorumladıklarını veya tevil tafvid ettiklerini ne yapmıştık? Anlatmıştık. Bu akıl kaidesi, takdimul akli alen nakl kaidesi batıl bir kaidedir. Akla itimat edip de Allah subhanehu ve teala'nın isim ve sıfatları akıl ile çelişki halindedir deyip de bu isim ve sıfatları tevil ve tafvid etmek batıldan başka bir şey değildir. Bunun batıl olduğunu beyan etmek için bazı noktalar bu dersimizde ve gelecek olan derslerimizde ne yapacağız? Zikredeceğiz. Birinci nokta. İnnel kavle biha huve mucerred da've ve leyset delilen fi zatiha. Sizin bu itikadınız veya söylemiş olduğunuz bu sözünüz iddiadan başka bir şey değildir. Yani haberi sıfatların akıl ile çelişkili olduğunu söylediğiniz sözünüz ve itikadınız iddiadan başka bir şey değildir. Ve bu iddianızın hiçbir delili aslı yoktur. Yani siz akıl bu sıfatları kabul etmiyor dediğinizde bu sadece sizin sözünüzdür ve bu sadece bir iddiadır. Aslı olmayan, delili olmayan, Kur'an'dan, sünnetten delili olmayan bir iddiadır. Ve eyyü âkilin hâzellezî yusellimu li mucerredi da'ava. Hangi akıl sahibi delili olmayan, sırf sadece bir şey söylendi diye, ortaya bir iddia atıldı diye onu kabullenebilir? Hangi akıl sahibi sırf bu sıfatlar akıl ile çelişki içerisindedir denildi diye bu sıfatları tevil ve tafvid edebilir? Allah'ın müstehan. Dediğimiz gibi birinci noktamız bu iddiadan başka bir şey değildir. İkinci noktamız bu sizin söylemiş olduğunuz kaideniz ne lafzıyla ne de manasıyla sahabelerin, tabiinlerin, etba'ü tabi'in olan alimlerin söylemiş olduğu bir kaidedir. Yani ne sahabeler, ne tabiinler, ne de etba'ü tabi'in, ne de selef imamları, ne de ehli sünnet imamlarından bir imam bu kaideyi söylemiştir ve ikrar etmiştir. Bel nataku bi ziddiha ve bi hilafiha. Tam aksine bu kaidenin aksini söylemişlerdir. Bu kaidenin aksini, zıttını söyleyerek bu kaideyi ne yapmışlardır? Reddetmişlerdir. Yekulu et-tabi'iyyu ve Ebu Zinad Abdullah ibn Zekvan.
Tabiinlerden Abdullah İbni Zekvan Ebu Zinad 64. yılında doğmuştur. Kendisi sahabelerin ve büyük tabiinlerin bu konuda görüşlerini, mezheplerini naklettiğinde şöyle demiştir. مَا بَرِحَ مَنْ أَدْرَكْنَا مِنْ أَهْلِ الْفَضْلِ وَالْفِقْهِ مِنْ خِيَارِ أَوَّلِيَّةِ النَّاسِ يَعِيبُونَ أَهْلَ الْجَدَلِ وَالتَّنْقِيبِ وَيَعِيبُونَ الْأَخْذَ بِالْعَقْلِ أَشَدَّ الْعَيْبِ وَيَنْهَوْنَ عَنْ لِقَائِهِمْ وَمُجَالَسَتِهِمْ وَيُخْبِرُونَ أَنَّهُمْ أَهْلَ ضَلَالٍ وَتَحْرِيفٍ. Ebu Zinad şöyle diyor. İlk nesilden olan fıkıh ve fazilet ehlinden olup da gördüğüm insanlar يَعِيبُونَ اَهْلَ الْجَدَلِ وَالتَّنْقِيبِ. Onlar cidal ve sürekli meseleleri kurcalayıp da birbirine karıştıranları ne yaparlardı? Ayıplarlardı. Yani sahabeler ve tabiinler cidal ehlini ve meseleleri sürekli kurcalayıp da karıştıran kimseleri ne yaparlardı? Ayıplarlardı. Ve يَعِيبُونَ الْأَخْذَ بِالْعَقْلِ أَشَدَّ الْعَيْبِ. Yani اِذَا عُورِضَ بِهِ الْوَحِي. Vahyin karşısında aklı itibar edenleri ayıplarlardı. Şiddetli bir şekilde ayıplarlardı. Sahabeler ve tabiinler vahiy varken, Allah'ın ayetleri varken, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri var iken bunları bırakıp da aklı itibar edenleri ne yaparlardı? Ayıplarlardı. Vahye teslim olmayıp da akılları ile, mantıkları ile vahyi tersleyenleri ayıplarlardı. وَيَنْهَوْنَ عَنْ لِقَائِهِمْ وَمُجَالَسَتِهِمْ. Onlarla oturmayı, bir arada bulunmayı nehyederlerdi. Yani akıllarını kullanıp da vahye karşı gelenler ile oturmayı, onlarla beraber vakit geçirmeyi nehyederlerdi, yasaklarlardı. Ve yukhbirûne ennehum ehle zalâlin ve tahrif. Onların tehrif ehlinden olduklarını, dalalet ehlinden olduklarını ne yaparlardı? Söylerlerdi. İşte bakın sahabeler ve tabiinler sırf akıllarını kullanıp da kelam yapıp Kur'an'a sünnete muhalefet edenlere karşı nasıl tavır sergilerlerdi? يَعِيبُونَ الْأَخْذَ بِالْعَقْلِ أَشَدَّ الْعَيْبِ. Kur'an sünnet karşısında akıllarını kullanıp da kelam yapıp Kur'an ve sünnete muhalefet edenleri ayıplarlardı. Eşeddel aybi, çok şiddetli bir şekilde ayıplarlardı. Günümüzde tam tersi olmuş. Kur'an sünnete bağlı olanlar, Kur'an sünnete itibar edenler, Kur'an sünnete teslimiyet gösterenler ayıplanıyor. Allahu müstean. Ve yenhevne an liqaihim ve mucalesetihim. Onları sahabeler sırf akıllarını itibar edip de kelam yaparak Kur'an ve sünnete muhalefet edenlerle oturmayı, onlarla beraber olmayı, onlarla vakit geçirmeyi nehyederlerdi, yasaklarlardı. Ve yukhbirûne ennehum ehle zalâlin ve tahrif. Ve onların dalalet ehlinden, tahrif ehlinden olduklarını söylerlerdi. Bunu kim söylemiştir? Ebu Zinad. El-İmam Ebu Hatim'in Razi onun hakkında şöyle demiştir. Sikatun fakih. O sika olan, güvenilir olan, Bir fakihtir. Sahibu sünneh, sünnet sahibi olan bir kimsedir. Ve huve mimmen tekumu bihil hücce. Kendisiyle hüccetin ikamet edildiği bir kimsedir demiştir. İşte bu sahabelerin, tabiinlerin, ehli sünnet imamlarının akılcılara karşı aklı kullanıp da Kur'an'a, sünnete muhalefet eden zındıklara karşı gösterdikleri tavırdır. Kâle İsmailul Asfahani nakilen kelâme ba'dı selefi. Seleften olan bazı imamların sözlerini naklettiğinde İsmail Asfahani şöyle demiştir. İzâ ra'eyte'r racule izâ qîle lehu lime lâ tektubul hadîs yekûlu el aklu evlâ fe'lem ennehu sahibu bid'ah. Bir adama sen neden hadisleri yazmıyorsun denildiğinde onun el-aklu evlâ dediğini görürsen diyor, el-aklu evlâ dediğini görürsen akıl evladır, akıl hadisten evladır dediğini görürsen diyor, fe'lem ennehu sahibu bid'ah. Onun bir bid'atçı olduğunu, bid'at ehlinden bir kimse olduğunu bilesin diyor. Yani hadisler karşısında akıl evladır, aklın vermiş olduğu yorumlar evladır dediğini görürsen diyor, onun bir bid'atçı olduğunu bilesin. Maalesef bu usul üzere gidip de kendini tevhide ve sünnete nispet eden nice kimseler vardır. Allahu müstean. İşte bakın bu selef imamlarının, ehli sünnet imamlarının akıla, yani kelamcı olan akıla ve akılcılara göstermiş oldukları tavırdır. Bu selefin yoludur, selefin metodudur. Allah Subhanahu ve Teala onlar hakkında Nisa suresinin 115. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Kim de kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra Resul'e aykırı davranır, müminlerin yolundan başka bir yol tutarsa, selefin yolundan başka bir yol tutarsa, sahabenin, tabiinin, etbe'ü tabiinin, ilk asırda yaşayan Müslümanların yolundan başka bir yol tutarsa, onu döndüğü o batıl yolda bırakır ve cehenneme atarız diyor Allah Subhanahu ve Teala. Cehennem ise varılacak ne kötü bir yerdir. İşte bizlere de vacip olan bu yola tabi olmaktır. Selefin yoluna tabi olmaktır. Selefin anlayışına tabi olmaktır. Aklı selefin anlayışına takdim etmek değildir. Bu söylediklerimizden bu kaidenin batıl bir kaide olduğunu anlamış oluyoruz. Takdimul akli alen nakli kaidesinin batıl bir kaide olduğunu anlamış oluyoruz. Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına, selefin anlayışına muhalif olan bir kaide olduğunu anlamış oluyoruz. Kur'an'ı, sünneti, tarihi okuduğumuzda sahabelerin, tabiinlerin, selefin dinleri için, itikatları için vahiy ve fıtrattan başka hiçbir şeyi itibar etmediklerini görüyoruz. Vahinin ve selim olan fıtratın dışında her şeyi inkar ettiklerini görüyoruz. Bu usulü, bu metodu açıkça rivayetlerde, hadislerde görmek mümkündür. Ve bu metodu sahabeler ne yapmışlardır? Büyük sahabeler bu usulü küçük olan sahabelere aktarmışlardır. Küçük olan sahabeler de bunu büyük olan tabiinlere aktarmışlardır. Büyük olan tabiinler bunu sonradan gelen küçük olan tabiinlere aktarmışlardır.
Ve tabiinler, küçük olan tabiinler bunu etba'ut tabiine aktarmıştır ve bu şekilde dini anlatmışlar ve anlamışlardır. Nesilden nesile doğru olan itikat, doğru olan anlayış bu şekilde aktarılmıştır. El muhim bu kaidenin batıl bir kaide olduğunu anlamamız için bu kaidenin selefin kaidelerinden olmadığını anlamamız yeterlidir, yeterli olacaktır. Bu zikretmiş olduğumuz ikinci noktaydı. Üçüncü nokta. Kur'an-ı Kerim'i bizlere vahyeden Allah Subhanahu ve Teala'dır. Allah Subhanahu ve Teala bizlere ayetlerini, ahkamını vahyetmiştir, indirmiştir. Ve bu ayetleri, bu ahkamları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizlere ne yapmıştır? Anlatmıştır, şerh etmiştir. Allah Subhanahu ve Teala vahyetmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bunu beyan etmiştir. Aklın bu konuda hiçbir dahili olmamıştır. Hiçbir şekilde akıl müdahale etmemiştir. Allah Subhanahu ve Teala vahyetmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bizlere beyan etmiştir. Aklın bu konuda hiçbir dahili olmadığı gibi akıl vahiy ile hidayeti bulmuştur. Akıl Kur'an sünnet ile bunlara teslimiyet göstererek hidayeti bulmuştur. Durum böyleyken Kur'an'ı sünneti bir kenara koyup da aklı nasıl itibar edersiniz? Akıl kendisi hidayeti bulmak için Kur'an ve sünnete bakmıştır. Kur'an ve sünnete teslimiyet göstermiştir. Durum böyleyken Kur'an sünneti vahyi bir kenara koyup da aklı nasıl itibar edersiniz? Aslında akıl, selim olan akıl, kelama bulaşmamış olan akıl, hüccetin, tek hüccetin vahiy olduğunu kabul etmiştir. Vahide hata olmadığını, batıl olmadığını, vahyin haktan başka bir şeyi ifade etmediğini akıl da, selim olan akıl da kabul etmiştir. Dolayısıyla madem ayetleri Allah Subhanahu ve Teala bizlere vahyetmiştir, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bu ayetleri bizlere şerh etmiştir. Aklın hiçbir dahili olmamıştır. Hiçbir şekilde akıl müdahale etmemiştir. O zaman biz aklı neden itibar edelim? Veya siz aklı o zaman neden itibar ediyorsunuz da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerini bir kenara atıyorsunuz? Neden? Bunu anlamak bu kaidenin batıl bir kaide olduğunu, takdimul akli alen nakl kaidesinin batıl bir kaide olduğunu anlamak için yeterlidir. El muhim dördüncü noktamız. Aklı nakilden önce tutanlar genelde vahyin, naklin zandan ibaret olduğunu söylerler. Yani ayetler, hadisler zan ifade eder. Kesin, yakin bir şey ifade etmez derler. Bunu neden söylerler? Aklı nakile takdim edebilmek için söylerler. Yani akıl kesindir, lakin ayetler, vahiy zandır. Dolayısıyla kesin olan zan olana takdim edilmeli derler. Bu da açık bir yalandır. Kur'an'a muhalefettir. Kur'an'ın ayeti kerimelerine terstir. Allah Subhanahu ve Teala bu sözün Kur'an'ı yalanlamak olduğunu ne yapmıştır? Söylemiştir bizlere. Necm suresinin 23. ayet-i kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. İyettebi'ûne illa'z-zanne ve mâ tehvel enfus ve lekad câehum min rabbihimul hudâ. Onlar yalnızca zanna ve nefislerinin arzusuna uyarlar. Oysa andolsun ki onlara Rablerinden hidayet gelmiştir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah Subhanahu ve Teala vahyin karşısında olan akli görüşlerin zandan ibaret olduğunu açıkça bu ayeti kerimede beyan etmiştir. İyyettebi'ûne illa zan ve mâ tehvel enfus ve lekad câehum min rabbihimul huda. Onlara Rablerinden bir hidayet gelmiştir. Allah Subhanahu ve Teala onlara şöyle diyor: Rabbinizin tarafından gelen hidayettir. Sizin için hidayettir ve onun karşısında olan her şey zandan ibarettir. Aklınızın, kelamcı olan aklınızın sizlere sunmuş olduğu fikirler, düşünceler, yorumlar, itikatlar, bunların hepsi zandan ibarettir. Hiçbir şekilde hakkı ifade etmemektedir. İyyettebi'ûne illa zanne ve mâ tehvel enfus ve lekad câehum min rabbihimul huda. Hidayet vahidedir. Hidayet Kur'an ve sünnettedir. Hidayet sahabenin anlayışındadır. Diğer bir ayeti kerimede En'am suresinin 148. ayeti kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lana in tettebi'un illa zanne ve in entum illa tahrusun. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. De ki sizin yanınızda bize çıkarabileceğiniz bir ilim var mı? Siz sadece zanna uyuyor ve yalnızca tahminle iş yapıyorsunuz. Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lana. Bizlere ilminizi çıkarın. Bizlere ilminizi gösterin. Lakin siz sadece aklı itibar ettiğiniz için zandan başka bir şeye uymuyorsunuz. Akıl ile konuştuğunuz için tahminden başka bir şey söylemiyorsunuz. Siz aklınızı kullanarak söylediğiniz şeyler tahminden başka bir şey değildir. Çünkü tek olan hak vahiydir, Kur'an'dır, sünnettir, sahabenin anlayışıdır. Diğer bir ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Yunus suresinin 36. ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle demiştir. وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا ظَنَّ اِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا اِنَّ اللّٰهَ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ. Onların çoğu yalnızca zanna uyar. Doğrusu zan hakkın yerine geçmez. Şüphesiz ki Allah onların yaptıklarını bilir. Kelamcı olan aklınıza dayanarak uydurduğunuz tahminler hiçbir zaman vahyin yerini tutmaz. Hiçbir zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerinin ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin yerini tutmaz. Ve hiçbir zaman vahyin vermiş olduğu mutmainliği sizlere vermez. Diğer bir ayeti kerimede Necm suresinin 28. ayeti kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ اِنْ يَتَّبِعُونَ اِلَّا الظَّنَّ وَاِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا. Onların buna dair hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyarlar. Aklını itibar eden sadece zanna uyar. Doğrusu zan hakkın yerine hiçbir zaman geçmez ve hakkın verdiği mutmainliği hiçbir zaman vermez. Ve inne zanne la yughni minel hakki şey'a. Diğer bir ayeti kerimede Nisa suresinin 157. ayeti kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Ve innellezîne ihtelefû fîhî lefî şekkin minh مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ اِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ. Allah Subhanahu ve Teala İsa Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsederken şöyle demiştir. Şüphesiz ki ihtilaf içerisinde olanlar şüphe içerisindedirler. Zanna uymak dışında hiçbir bilgiye sahip değillerdir. Kur'an'ı sünneti bir kenara koyup da aklını kullanan vallahi zandan başka hiçbir şeye tabi değildir. Ve onun dini zandan başka bir şey değildir. Ve ne kadar da konuşursa konuşsun, ne kadar da anlatırsa anlatsın o şüphe içerisindedir. Çünkü vahyin, Kur'an'ın, sünnetin ve sahabenin anlayışının vermiş olduğu mutmainliği ve yakini hiçbir zaman zan ve akıl veremez. Bakın Allah Subhanahu ve Teala müşriklerden bahsettiğinde veya dünyada yaşayan çoğunluktan bahsettiğinde Allah Subhanahu ve Teala bizlere ne demiştir? En'am suresinin 116. ayet-i kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Ve in tuti' ekthara men fil ardı yudilluke an sabilillah in yettebi'un illa zanne ve inhum illa yahrusun. Şayet yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar ve yalnızca tahmin ile iş yaparlar demiştir Allah Subhanahu ve Teala. Böylelikle bu ayeti kerimeler Kur'an-ı Kerim'in veya vahyin hiçbir şekilde zannı ifade etmediğini, tam aksine Kur'an-ı Kerim'in karşısında, sünnetin karşısında, vahyin karşısında olan manaların aklın zan olduğunu açıkça bu ayeti kerimeler bizlere beyan etmiştir. Bu ayetler bizlere zannın vahide değil, vahyin karşısında olan her şeyde olduğunu beyan etmiştir. Allah Subhanahu ve Teala diğer ayeti kerimelerde Kur'an'ın kesin olduğunu ve yakini ifade ettiğini açıkça söylemiştir. El-Hakka suresinin 51. ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Ve innehu lehakkul yakin. Ve hiç şüphesiz ki o kesin olan haktır. Ve şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim kesin olan haktır. El-Vaki'a suresinin 95. ayet-i kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. İnne hâzâ lehu hakkul yakin. Şüphesiz ki bu kesin olan hakkın ta kendisidir. Kur'an-ı Kerim kesin olan hakkın ta kendisidir. Diğer ayet-i kerimede Yunus suresinin 37. ayet-i kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Tasdîkallezî beyne yedeyhi ve tafsîlel kitâbi lâ raybe fîhî min rabbil âlemîn. O kendinden önceki kitapları doğrulayan, yani Kur'an-ı Kerim kendinden önceki kitapları doğrulayan ve kitabı detaylı biçimde açıklayan alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirildiğine hiçbir şüphe yoktur. Yani Kur'an-ı Kerim Allah tarafından indirilen hak olan kitaptır ve bunda hiçbir şüphe yoktur. Diğer ayeti kerimede Yunus suresinin 94. ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذ۪ينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Şayet sana indirdiğimizden şüphen varsa senden önce kitabı okuyanlara sor. Andolsun ki hak sana Rabbinden gelmiştir. Sakın şüphecilerden olma. Diğer ayeti kerimede Vakıa suresinin 80 ve 81. ayeti kerimelerinde Allahu Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirilmiştir. Efe bihâzel hadîsi entum mudhinûn. Şimdi siz bu sözümü yalanlıyorsunuz. Şimdi siz bu sözümü yalanlıyorsunuz. Bu kadar ayeti kerimeyi yalanlayıp Kur'an'ın zan ifade ettiğini ve sizin kelamcı aklınızın da kat'i ve kesin manalar ifade ettiğini mi iddia ediyorsunuz? Efe bihâzel hadîsi entum mudhinûn. Şimdi siz bu sözü mü yalanlıyorsunuz? Diyor Allah Subhanahu ve Teala. El muhim bu ayeti kerimelerle vahyin, Kur'an'ın, sünnetin kesin olduğunu, yakin olduğunu, kat'i olduğunu ve vahyin karşısında olan her şeyin aklın ve yorumların tahminden başka bir şey olmadığını, zandan başka bir şey olmadığını anlamış oluyoruz. Ki bu da bu kaidenin takdimul akli alen nakl kaidesinin batıl bir kaide olduğunu anlamamız için yeterlidir. Elhamdülillah. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in zan ifade ettiğini söyleyen Kur'an'a muhalefet etmiştir. Kur'an'ı yalanlamıştır ve böylelikle kufru tekzib, yalanlama küfrüne düşmüştür. Tabii diğer küfürlerinin üzerine bu küfrü de ilave etmiştir. Allahu müstehan. El muhim bu dersimizde bu kaideyi iptal etmek için veya batıllığını beyan etmek için dört tane nokta zikrettik. İnşallah devamını gelecek derslerimizde inşallah zikredeceğiz. Bununla yetinelim. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.